Aslında Mete var, alın onu.
Yine harika oynuyorum arkadaşlar. Baydet senin bacın amına koyayım. Orospu çocuğu. Reis burasının arkası yok. Buraya adam geldi mi deşer bize. Aga bize kimsenin polisin ulaşamayacağı mazın bir yer. Burayı iyi. Oğlum birinin kanı suratıma sıçradı amına koyayım. Aa dur dur. Ya amına koyduğumun çocuğu.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
Abi böyle bu sayılır mı ya?
Berkay çok güzel yer bulmuşsun lan.
Evet, Ali Tamer'deyiz.
Ha.
Evet. İtme ha, sakın itme.
Ali Tamer.
Suya.
Bakalım bitirebilecek mi?
Ha bir geliyor. Geldi.
Aa geçtim arkadaşlar, Geldim buraya.
Evet.
Bana girişe bak.
Ya bu çocuk var ya, bütün hapishane oyunlarını kenara geçip bana vurmayın, ben de size vurmayayım diye ağlıyordu.
Vallahi kırılabiliyormuş arkadaşlar bunlar galiba. Bazıları geçemeyecek. Birileri geçtikten sonra şey oluyormuş, inceliyormuş buz. Aa. Ya hepiniz de yediniz. Keriz gibi, inanamıyorum size.
Beni ittiler.
Haydi Azal, haydi Azal.
Keriz gibi bunu yemesi.
Azal.
<laughs>
Öyleydi ama ben.
Ee?
Sağ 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 sağ.
Nereden? Bir dakika. Gönlümün gözü çıksın.
Gönlümün gözü çıksın.
Evet inşallah ölürsün.
Sus lan.
Anlayacak diyorum.
Sıra sende.
Sıra Sende.
Evet.
Önünde geçmesi lazım ki. Bir daha sağlam.
Sol sağ sol.
Ay, işe yaramadan öldü ya bir de.
Gümledim ya. Of. Evet.
Efe abi.
Ali Tamer.
Devam devam.
Ali Tamer.
Efendim abi.
Neredesin Ali Tamer?
Attım. Al Mehmet buraya gelme oğlum.
Ben doğum günü çocuğuyum.
Buraya gelme oğlum. Nikosma şuna vuralım, şuna vuralım.
Çıkar çıkar, evet çıkar çıkar onu vur. Ya o Yiğit.
Bir dakika, kimler geliyor arkadan? Mr. Martin geliyor.
Yiğit vur, Yiğit vur.
Lan!
Allah kahretsin patladım.
Hayır! Hayır!
Senin abla mı öldü?
Vurun lan vurun lan şuna vurun.
Mehmet. İtlik yaparsan itlik bulursun.
Vur şunu. Yiğit.
Hadi bakayım.
Yiğit nerede?
Bir dakika, camcı var mı aramızda?
Dırım ben 20 yıldır camcıyım. Ananı sikeyim ayağım
O piç beni rahat bırakmaz.
Adelar geliyor, kaç kaç.
Adelar mı geliyor?
Dön vur, dön vur. Adelara dön vur.
Abi inanamıyorum. Aa, kodumlum çocukları ya. Oo vallahi. Aa! Yeter ya.
Gençler sakin olun, açıklamam. Bir dakika sakin olun.
Sakul'da cidden herkesi kesti ya. Onu da kesti. Random kesiyor abi. Takır takır adam bıçakladı herkesi ya. Seri katil cidden. Seriye bağladı. Peki yok mu aramamız? Yok. Aa!
Eyvah.
Cidden eyvah bu arada.
Eyvah.
O jump point'e çok sevindim yedim. Öldü. Depozdayken de ölmezsin bu arada. Oo, Flex'e ne oldu, psikolojik problemler.
Oğlum yine geldi bu psikopat, burada bile geldi ya.